Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de çok sevdiğim kavurmalı yumurta tarifim var. O zaman hiç bekletmeden malzemelerimize geçelim. Kavurmalı yumurta için gerekli malzemeler: bir kalın dilim kavurma, dört adet yumurta ve biraz tereyağı. Dilerseniz yumurta sayısını artırabilir veya azaltabilirsiniz. Yağı şu anlık koydum fakat kavurmanın yağına göre yağ eklemesi yapmaya da bilirim. Ee, ben size fikir olması amaçlı bu görüntüyü koydum. Hani, e, aslında bunun kararını tavadaki yağ miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Öncelikle kavurmalarımı şöyle biraz parçaladım. Bakın kuşbaşı şeklinde. Şimdi de ısıtmış olduğum tavanın içerisine kavurmalarımı atıyorum. Altına hiç bu aşamada yağ eklemedim. Direkt kavurmaları içerisine atıp iyice kavuracağım. Kavurmalar zaten gördüğünüz gibi etrafında kendinden yağı var. Şimdi onları pişirdikçe, e, salmaya başladılar. Görüyorsunuz tavanın altında yağlar çıkmaya başladı. Bu kendi yağında kavurup iyice pişireceğim. Zaten kavurma, e, çok kolay bir şekilde pişiyor. Pişme süresi oldukça kısa. Kavurmalarım artık pişti. Şöyle bakın göstereyim size iyice. Yağ bayağı saldı. O yüzden ben hiç tereyağı eklemeyeceğim. Dediğim gibi sizde daha az olursa yağ ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi yumurtalarımı ekliyorum. Biliyorsunuz dört tane yumurtam vardı. Bu aşamada ilk üç tanesini ilave ettim. Bunları iyice pişireceğim. Sonuncuyu ortasına kıracağım. Onu sarısını patlatmayacağım. O yüzden şimdi üç tanesini tavaya aldım. Şöyle güzelce iyice karıştırıyorum. Tüm aklarının, sarılarının pişmesini sağlıyorum. Tavaya ekstra yağ da eklemediğimiz için kavurmanın kendi yağında yumurtalar daha bir lezzetli olacaktır. Şimdi şöyle birazcık da tuz ilavesi yapıyorum. Çok fazla eklemedim. Şöyle parmağımın ucuyla ekledim. Çünkü kavurma da tuzlu oluyor genelde. Bu tuz miktarı yeterli olacaktır. Şimdi de son kalan yumurtamı kırdım. Gördüğünüz gibi tam böyle tavanın ortasına denk getirmeye çalıştım.
Sarısını patlatmadan şöyle akını kenara böyle karıştırarak kenara doğru akının pişmesini sağlıyorum. Dikkatlice şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Kavurmalı yumurtam neredeyse pişti. Şöyle hiç akı kalmayacak şekilde iyice karıştırdım, pişirdim. Evet, şimdi yumurtam hazır. Şöyle üzerine birazcık pul biber serpiyorum. Altını kapattım, artık pişti zaten. Hafifçe şöyle pul biber gezdiriyorum. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz veya başka damak zevkinize göre baharatlar da ekleyebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyimleyin. Yaparsanız yorumlarınızı alt kısma bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.